Evet, selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Age of Minecraft ikinci sezonun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Buna kodumun yaratığı. Bir dört siktir git. Bir şeyler geliyor koşa koşa. Koşa koşa geliyorlar. Nesiniz lan siz? Dingiller. Bu bölümde e, yapacağımız şey şu. Bu bölümde biraz daha açıkçası dekorasyon, e, video arkası <laughs> da çok fazla beni zorlayacak. Ee, bir işlem yapacağız. Bunları peki nasıl yapacağız? Onu da şu şekilde söyleyelim. Şimdi bizim biliyorsunuz ki Age of Minecraft'ta bir kale imparatorluğu, bir imparatorluktan bahsediyoruz ama hiçbir zaman diliminde ee, kendimizin kendimize ait, hatta daha doğrusu kendimize ait bir tane evimiz, geniş çapta bir evimiz hiçbir zaman diliminde olmadı. Peki bunları nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz iki tane elmas kazma, bir tane diamond hammer var. Bunlar sıradan şeyler gibi gözükebilir. Ki dıştan bakıldığını hakikaten de sıradan gözüküyor. Ama iç kısımları pek sıradan değil, onu bir söyleyeyim. Hatta bizim şu elmas baltamız nerede? Baltamız nerede? Çok güzel baltamız yok. E, balta yapalım bir tane. Ne, ne demek baltam nerede ya hakikaten? Ben mi salağım acaba, göremiyorum. Yok abi, kör olsa koklaya koklaya bulur da nasıl satayım ya? Neyse bir tane aa, elmas yapmamız lazım. Neyse tamam. O demir şablonu var ama şimdi onu onunla uğraşmak istemiyorum. Buna daha sonrasında büyü basarız. Kendi kendimize ait bir tane ev yapacağız. Bunu nasıl yapacağız, oraya gelelim şimdi. Ee, siz sadece bir başlangıç kısmını göreceksiniz. Akabinde ben her şeyi ta ta tasarlayacağım. Şimdi burada bir bundan mı geliyormuş? Heh tamam. Ananı sikeyim. Şimdi he, burası su mu?
Ne kadar büyük bir su genişliğinde burası. Efekt. Gibi Side Game. Hocam Side Game Nike. İzleşirsin Infinite. Dur bakayım. Sünger nasıl yapılıyor? Süngeri buluyor muyuz? Süngeri buluyoruz o zaman. Ee, denizlerde falan filan sünger olamaz mı ya? Bunlar ne? Yeşillik. Bana böyle iki tane üç tane sünger olsa kafi. Olur genelde, niye olmasın ya? Hep istemeden buluruz abi sünger. Açık denizlerde oluyor genelde. Rengi böyle açık. Açık açılmış denizlerde sünger oluyor. Niye olmasın? Farklı renkte su var mı yakınlarda? Bir araştıralım kıs-, küçük bir kısa. Amına F yediye ne yapmaya bastık ya? Genelde bu tarz sularda olmuyor mu hocam, bu renkte sularda? Bu arada buna gidiyorduk en son da. Bütün olayın tadı kaçtı ya. Bu ne? End portalıymış amına. Bana end portalı lazım değil. O ne? Bir gemi daha bulduk. Bir diğer gemi vardı ya, hatırlıyorsunuz önceki videolarda, hatta ilk sezonun son bölümlerinde söylemiştim. Aa, burada bir gemi varmış diye. O gemiye daha hiç gitmedik anasını satayım. O bir gemiye bir ara gitmemiz lazım. Ver. Ha, burada nefes alabiliyoruz, güzel. Güzel. Ya neyse siktir et, tamam ya. Yok mu sünger mi? Koyma bakayım, bir gemi daha bulduk. Yok mudur hiç sünger ya? Yok mu ya? Yok. O yüzden biz ne yapıyoruz? Buraya geri geliyoruz. Buraya gidiyoruz. Buradan içeri doğru gidiyoruz. Bunları da buraya koyuyoruz. Peki orayı nasıl kapatacağız? Güzel soru. Elimiz ile.
Elimiz ile, elimiz ile. Bugün bunlar ne güne duruyor paşam? Bunlar ne güne durur? Bunları alacağız. Bunların hepsini orada kullanacağız. Ee, iyi olacak. Tamam tamam güzel. Ben şimdi orayı kapatıp geliyorum. Hazır burayı dolduruyorken ee, burada ne yapacağımızı anlatalım. Şimdi açıkça bir şey söyleyeyim. Ben buraya sünger kullandım Game Mode birden. Çünkü buraya tekrardan taşla uğraş et. Şu şarkıyı da kapatayım arka planda. Ee, tekrardan taşla uğraş, onları kıracağız. Ben dedim hiç uğraşmayalım. En azından dedim, Game Mode birden süngeri koyalım. Ondan sonra bakarız. Bu tavanın üç boyutlu kısmını almaya gerek yok. Zaten yüksek bir e, daire girişi olmasını planlıyorum. Şimdi neden bu e, kazmayı tercih ettik onu da bir söyleyelim. Bu yüzden. Bu yüzden. Hani bunu kullanmak açıkçası bizim için çok daha kolay olacak. Biraz daha büyük çene bir tavan boyutu olması daha iyi olacaktır bizim için. Aynen öyle. Hani böylesi bir tavana sahip olmak daha güzel olacak. Şimdi e, evin boyutunun genel manada şu büyüklükte olması benim için uygun olacaktır. Evin boyutu bu şekilde olsa benim için kafi. Burayı bir başlatma. Bazı yerleri sanki bir tık fazla kırdık gibi ama e, fazla, fazla kırmış zaten. Merak etmeyin, buranın tavanın nasıl yapıldığını görmeyeceksiniz. Direkt sadece e, alanın açılışını göreceksiniz. Büyüklüğünü göreceksiniz. Akabinde e, direkt <clears throat> bu sefer dairenin yapımını hiç izlemenize gerek kalmayacak. Direkt nasıl oldu son, son halini göreceksiniz. Zaten video uzunluğu o kadar fazla olacak ki görmekte pek fazla istemeyeceksiniz. Çünkü burayı da dekor edeceğiz. Buraya bir iki bölüm daha gidebilir bu arada. Hani çünkü kendi evimizi yapacağımız için biraz daha özen göstersek fena olmaz. Burası neticede bizim kendi has evimiz olacak. Kale içinde bizim hanımız gibi düşünün bunu. Ee, şimdi bu noktada böyle mi kırsam daha iyi? Bakış açıma göre mi değiştiriyorsun gerçekten ya? Hatta şu şekil. Buradan kaç gitmişiz? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamamdır. Ama orada su birikintisi kalmış ya. Tamamdır, buraya kıralım. Şuradan kıralım. Bir blok fazla kırdık. O yüzden burayı bir kapatalım. Tamamdır. Tamamdır. Burayı kırdık. Burayı kıracağız. Akabinde bir de burayı kıracağız. Fazla cana bir yer kırmazsa bizim için burası iyi. Şimdi burayı biraz daha genişletmemiz lazım. Niçin genişletmemiz lazım? Kendi çapta bir kendi çapımızda bir odaları yapacağız buraya. Heh. Bunları bir kıralım paşam. Kır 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 kır. Bir topla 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 topla. Ben totalde her yeri bir kırayım. O şekilde geleceğim. Şimdi buraları bir toplayalım. Bunları şuraya bir atalım. Hatta bunları hiç buraya atmayalım. Bunları hiç buraya atmayalım. Dur. Dur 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 dur. Gelin abi, size bunun daha güzel bir yerini, buraya şimdi çıkacağım ama buraya kesin yaratık gelecek. Heh. İki tane meşale olsun. Çok da olmaz. Buraya güzel şeyler yapacağız da. Buraya ne yapacağımı ben size şöyle göstereyim. Neden onları attırmadım? Onları bu yüzden attırmıyorum abi. Kırık taşa gram ihtiyacımız yok. Madenlere de gram ihtiyacım yok. Yani zümrütler kal... Aa siktir, onu atmasaydım iyiydi ya. Demir yükseltmesini atmasaydım iyiydi. Neyse, çok önemli değil. Orası şey zaten. Burası direkt Grişman kat. Grişman katman ne? Grişman katman ne amına koyayım? Grişman katman. E amına koyayım, aşağı katı niye göstermiyorsun? Ya bak. <laughs> Buraya gideceğiz şimdi, ben buraların her yerini kıracağım. Buradaki her yeri kıracağım. Boşaltacağım yine aynı şekilde, ondan sonra geleceğim. Hem size sürpriz olması amacıyla hem de bu <coughs> döktüğüm artık son taş olacağı için mutlu haberi verebilirim kendime. Bağırma lan! Akabinde ne mi oldu? Bir saniye. Akabinde ne mi oldu? Şöyle bir dökelim ki önce bir. Güzel bir, bir saate yakın bir uğraşmayla. Ya bir saat demeyeyim de kaç dakika olmuştur. Ben on tane şarkıyı arka arkaya dinle, dinledim desem. on tane şarkıyı arka arkaya dinledik desek.
Taş patlasın. kırk beş kırk dakika, yarım saat. Heh. Şöyle geçelim. Sakın yanma sikerim ben abi. Ee, biraz büyük çene oldu, farkındayım. Buralar full bir şekilde değiştirilecek. Modernize bir şekilde yapacağız burayı. Ancak burada e, nasıl yapacağız? Ben yine kaydı durduracağım. Buradaki şeyleri nasıl yapacağımızı ben size şöyle söyleyeyim. Yan duvarlar bu şekilde olacak. Yan duvarlar bu şekilde olacak. Alttaki koyu meşe tahtalı ol- olacak. Işık taşlarının geçeceği yerler olacak. Merdivenlerimiz bu şekilde olacak. İç dekorasyonunu bu bölümde yapmaya çalışacağız ama eğer bir sonraki bölüme kalırsa hiç şaşırmayın abi, baştan söyleyeyim. O yüzden şimdi ufak bir e, başlangıç olması amacıyla mesela şu şekil şu kapıları bir genişleteceğiz ki önce paşam. Ben buna kapı modu eklememiştim değil mi? Dur bakayım bir doğru yazayım şöyle. Eklememişim. Bu ne? Dark Iron Gold nasıl yapılıyor? Bu korktum, nasıl bulacağız hocam ya? Neyse. Şimdi şu kapıyı bir genişletelim. Bence oranın bir kapısı olmamalı ya. Bence burada bir kapı olmamalı. Böyle direkt evimize girmeli. Bence bir kapı olması lazım ama yani. Kapı olmalı, olması şart yani. Üç kapılı birden mi olsa acaba? Nasıl olacak? Nasıl olsun? Yani ben şimdilik böyle bir kalsın. Şimdi şu şekilde bir başlangıcı yapalım. Burada var mı bizim meşe tahtamız? Aşağıda olması lazım. Hı. Burada deli gibi koyu meşemiz var zaten. Hiç, hiç sıkıntım yok. Hiç sıkıntım yok. Şunları şu şekilde bir açalım. Şunları şu şekilde bir açalım. Şimdi şu şekilde bir başlayacağız. Altlar koyu meşe olacağı için koyu meşe tarafını da göstereceğim. Işık taşım vardı diye hatırlıyorum zaten ki daha yetmezse dahi bile şurayı bir zaten hasat ikinciye falan edeceğim herhalde. İki ya da üçüncüye edeceğim yani şu video başladığından beri. Üç de olabilir gerçi, bilmiyorum. Şimdi yanlar koyu meşe, dediğim gibi koyu meşe olacak. Hatta şu şekilde yapacağız buraya. Buradan bir blok kapatarak çıkacağız biz burayı. Neden? Çünkü yani duvarın bu şekilde çirkin gözükmesini istemiyorum doğal olarak.
Peki şurayı kapatacağız ilk önce bir. Duvarlar dediğim gibi koyu meşe olacak. Ben buraya direkt bir altmış dörtlük gitti. Şimdi duvarlar dediğim gibi koyu meşe olacak. Yanlar koyu meşe bu şekilde. Üçer sıralık bir şey yapayım şuraya bir. Kafanızda bulunsun en azından. Aklınızda nasıl görüneceğini bir hayal edin. Buralara da ee, yere koyu meşe, yanlara normal meşe koyacağız. Buraya koyu meşeler gelecek. Atıyorum şu şekilde hani şey yaparız. Düz giden bir ışıklı yol yaparız. Şimdi sevdiğim o ışıklı yol, bu ışıklı yolu bu şekilde dağıtmaya çalışırız falanlar filanlar yaparız. Yani güzel olur, kötü olur fark etmez ama bunu bir deneyeceğiz. Akabinde ben tekrardan geliyorum. Dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ama dal yarak bulduk. Kim geliyor? Kapıları açık bırakan aklımı sikeyim, çok güzel. Ne olur merminiz olmuş olsun. Tamam güzel. Aslında benim seni öldürmeme gerek de yok ama onu sikeyim. Neymişsin sen abi? Evet ol. Ee, ne verdi bu? Benim buraları sağlam ışıklandırmam lazım. Her yerini. Alt katman bitti bu arada. Onu da bir söyleyelim. Alt katmanla full olan işimiz bitti. Her şeyi boşalttık. Şunu şöyle alalım. Bu arada ee, bunu yaparken barışçılığı alıyorum. İşim bitmeye yakın bunu tekrardan zora alıyorum. Bilginiz olsun, acıkma falan filan vesaire olmasın diye. Buradaki işimiz full bitti. Bu şekilde burası oldu. Akabinde burayı şimdi dolduracağız ama nasıl dolduracağız? Onun da güzel bir yolu var. Şimdi Furnace mı yazmam lazım? Hah. Aynen. Bana bu lazım. Bu nasıl yapılıyor? Deri, ip ve demir külçesi. Bu nasıl yapılıyor? Maden eritme fırını, ocağı daha doğrusu redstone ve demirle yapılıyor. Workbench bu böyle yapılıyor. Bize bu lazım zaten. Tamam, güzel. Bunların hepsini bir yapmamız lazım şimdi. O yüzden sandık odasına gideceğiz. Burayı full dilediğimiz gibi yapacağız. Burası bizim yatak odamız olacak. Çalışma odamız olacak. Yemek yeme yerimiz olacak. Toplantı odalarımız olacak vesaire vesaire. O kadar fazla şey yapmayı planlıyoruz ki. Yani zaman zaman tabii burayı değiştirebiliriz, genişletebiliriz. Daha farklı odalar açabiliriz vesaire vesaire. Bir ton yer yapabiliriz. Şimdi şifonyer diyecektim bu arada az kalsın. Ne alaka? <laughs> Şifonyer ne alaka ya? Deri var mı burada? Güzel deri var. Ee, şimdi buraya tekrardan bunları bir koyalım abicim. Şunu geri alalım. Deri alacağız. Çöp sandığında ip var mı? Yok. Çok güzel. Örümcek öldürmemiz gerekecek çok yakında. İp nasıl yapılıyor paşam? N F bununla yapılıyormuş. Oo, flax'ımız var bizim. Çok güzel. Flax'ımız var. Tamam, flax'ımız var. Çok güzel. İp yapmaya gerek kalmadı. Şimdi demir yapmamız lazım. Demir sandığından şunu bir alalım. Şu şekil miydi? Tam hatırlamıyorum ama şu şekil olması lazım sanki. Ha, fazla koymuş bir tane. Tamam. Isıtılmış taş mı lazımdı bunun için? Taş ya da bununla yapılıyor. Taşımız var. Çok taşımız var. Allah'tan taşımız var ya daha doğrusu. Olmaya da bilirdi. Tamam, başka nasıl yapılıyormuş? Odun, kızıltaş ve demir. Tamam, odunumuz da var. Odunumuz da var. Yani bunları hiç yememiştik zaten. Kiraz ağaçlarını bir yerde kullanır mıyız sanmıyorum. Kızıltaş bloğu lazım şimdi. Tamam. Buna ne lazım? Kızıl, kızıltaş maden eritme ocağı. Tamam, kızıltaş bloğu lazım. Gene bir tane daha. Ee, demirimiz var zaten.
Tamam. Bu ne lan? Aa, doğru. Buraya kapattığımız zaman üstü açık kalmıştı. Doğru doğru. Tamam neyse dur, hızlı giriş bir yapacağız. Hızlı giriş yapabiliriz buraya. Tamamdır. Şimdi buraya yine yapıyorduk. Tamam güzel. Bu lazım. Sanki ben bunu bir tık fazla... Tamam doğru. Daha sonra kızıltaş bir sistem yapacağız buraya. Bayağı fazla oldu. Bir dakika ben buralara halledip geliyorum. Okey tamam. Geri geldik, geri geldik diyebiliriz. Şimdi burada ufak bir redstone sistemi yapmamız lazım. Ee, buraya kömür lazım değil mi? Oha, bunu altmış dörde mi çıkarmışlar? İyi, iyi, güzel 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 güzel. Ya şimdi bizim her şeyimiz var ama bir tane madenimiz yok, fırınımız yok, iş, eşyalarımız yok, onu yok, bu yok, şu yok. Hani o sebepten dolayı bunu yapmak daha mantıklı olacaktır. Ama onu part part yapsak daha iyi olur. Şimdi yirmi üç dakika olmuş. Evin bir başlangıç temeli atmış oluruz. Bir sonraki yani önümüzdeki bölümde de evin dekorasyonunu yapmış oluruz. Akabinde diğer yerlere de gitmiş oluruz. Şimdi bunu böyle yapalım. Bunu böyle tıkladığımız zaman tamam. Evet hocam, o zaman bu, bu videonun sonuna doğru gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine oyun abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok Age of Minecraft'ın devamını gelmiş istiyoruz. Ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.